Varikosel yatkınlık olarak damar zayıflığı olan hastalarda oluşabilir. Buna ilaveten ağır yük kaldıranlarda, uzun süre ayakta kalan kişilerde sıklığı daha fazla gözükmektedir. Dar pantolon giyen insanlarda fazla görüldüğü söylenmekle birlikte kesin bir veri elde yoktur. Varikoseli olan kişilere mutlaka cerrahi yapılmaz. Varikosel tedavisinin endikasyonları içerisinde infertilite, kısırlık dediğimiz olayın olması gerekir veya sperm sayı ve kalitesinin ciddi bir şekilde azalmış olması gerekir. Ayrıca testis volümü azalıp uzun vadede, uzun yıllar varikosel olan kişilerde testosteron üretimi azalabilir. Bu durumlarda da varikosel tedavisi gerekebilir. Varikosel tedavisi mikrocerrahi varikoselektomi şekilde yapılması gerekir. Varikoselin yapılmaması durumlarında sperm sayı ve kalitesi azalacağı için bu dolaylı olarak kısırlık, infertiliteye sebep olacaktır.